Arkadan bir amca geçiyor. Köpeğini gezdiriyor. İnanamıyorum ya. Ne kadar güzel bir şey diyecektim. Adam balgam attı. <laughs> Yanıma güvercin kondu. Bir dakika. Bir tane daha kondu. Hayır, dur. Evet. Oh! <laughs> Hayır, nereye gidiyorsun? Daha önce bu yoldan yürümemiştim. Umarım <laughs> köpek çıkmaz. Yine bildiğim bir yere gidiyorum ama bu yol aracılığıyla ilk kez gidiyorum ve şu an açıkçası nereye çıkacağımı da bilmiyorum. Birazdan göreceğim. Rüzgar var ama ben deniz kenarına geldim. Şöyle bir denizi göstereyim. Yeniden selam. Ee, bir tahterevalliye oturdum ve denizi izleyerek video çekmek istiyorum şu an. Rüzgar var ama rüzgara yapabileceğim bir şey yok. Yani en azından dört beş bin liralık o <laughs> dört beş bin liralık o yaka mikrofonlarından almadıkça pek bir faydası olmaz bu tip rüzgarlara. Ben, e, ortaokul zamanlarımda özellikle çok fazla böyle M M O R P G denilen oyunlardan oynuyordum. Online oyunlar bunlar. Ve, e, o zamanlar günümün birçoğunu onlara ayırıyordum. Ve tabii özellikle işte ortaokulda, lisenin başlarında çok fazla oyun oynamak, e, eğlenceden başka bir şey getirmiyordu bana açıkçası. E, derslerim biraz kötü oluyordu ama o çok önemli değildi. Ve, e, sorumluluk bilinci olmadığı için o zamanlarda çok daha rahat oynayabiliyorsunuz. Ben normalde bu kanala işte geçen hafta video attıktan sonra bir iki üç gün içinde yeni bir video daha yüklemek istiyordum. Ve o da, e, hem diyordum biraz dizi konuşayım, The Last of Us olsun. E, yakın zamanda bitirmiştim çünkü o zaman. Hem de, e, böyle bir şeylerden bahsedeyim. Karışık bir video olsun istiyordum. Biraz da aktif tutmak istiyorum açık-, açıkçası kanalı. Böyle herhangi bir görev edindiğim için falan değil. E, tamamen bir şeyler üretme isteği diyebilirim. Öyleydi ama, e, iki yıldır ben M M O R P G oynamıyordum ve işte bir gittim, indirdim, başladım ve bir haftadır, e, kafamı kaldıramıyorum. Neden bıraktığımı anladım, neden, e, bilgisayarımdan sildiğimi anladım.
Ve tekrar azalttım hemen. Büyük ihtimalle bir haftaya kalmaz da, e, bilgisayarımdan gidecek o oyun yine. Ya açıkçası ortaokulla, liseyle bu zamanın farkı, bir yandan üniversiteler de kapalı. Arkadan sesler geliyor. E, fark şurada. İşte o zamanlarda herhangi bir şekilde gelecek kaygısı yok. Gelecek kaygısı dışında işte o bilinçlilik olmadığı için bir şey üretemiyorum, e, hassasiyeti olmuyor insanda. Yani üretemediği zaman veya değerli tüketemediği zaman biraz, e, o yaşanan kötü hissiyatlar olmuyordu o zamanlarda. Ama artık var, maalesef var. Ve bir yandan da ülkenin durumu belli biliyorsunuz. E bunlar da bir araya gelince açıkçası ben, e, bu bir hafta içinde, ki öncesinde de önceki haftalarda da çok aktif değildim. E, özellikle işte deprem sonrası biraz böyle hırpalanmış gibiydim. E, bir depremzede olmamama rağmen. E, işte bu oyundan sonra da özellikle iyice o bir şeyler üretme isteğimi, onun dışında işte kitap okuma, dizi film izleme, e, tutkumu kaybettiğimi hissettim. Ve bunların gitmesiyle hayatım uyu, kalk, yemek ye, işte yüzünü falan yıka, dişlerini fırçala, yem-, oyunun başına otur, sonra oyuna ara ver, yemek ye, bir daha oyunun başına otur durumuna geldi. Ee, ve bunu bildiğim için kolay durdurulabilen bir şey değil ki. M M O R P G oyunları bilmeyenler için de bunlar sonu gelmeyen oyunlar arkadaşlar. Çok detaylı anlatmaya gerek yok. Böyle şeyler işte. Ve bu beni kötü etkilediği için de hemen kurtulmak istedim. Bugün kalktım, böyle güzelce, ee, bir duş aldım. Ondan sonra yeni aldığım <laughs> boyunlu kazağımı giydim. Bu kazağı da, e, gördüğümde, böyle satın aldığımda hiç boyunlu kazağım yoktu ve ben pek kazak giymeyi seven bir insan değilim. Böyle biraz kaşındırıyor, batıyor ya da ben öyle hissediyorum, bilmiyorum. O yüzden, e, çok giymiyordum ama bu hoşuma gitti, aldım ki güzel durduğunu düşünüyorum şu an. Yani giyerken de hoşuma gitti. Öyle bir yenilik olsun dedim. Bunu giydim, çıktım. Deniz kenarına geldim. Yürüdüm biraz. Videoya koymuşumdur o yürüdüğüm kısımları da. En azından bazı yerleri çektim. Her neyse, ee, biraz modumu yükseltmek istiyorum. Yine daha aktif üretmeye başlamak istiyorum. O yüzden, ee, şu an çok böyle aslında dizi film anlatmak istiyordum bu videoda biraz. Seviyorum biliyorsunuz. Önceki kanalımdan takip edenler. Daha doğrusu önceki değil, diğer kanalımdan takip edenler. Ee, ama bir şey izleyemediğim için son zamanlarda ve yeni bir şey anlatmak istiyordum. Eskilerden anlatmak istemiyordum ki onları da anlatacağım zamanla. Şu an biraz daha böyle, e, doğaçlama sohbet ediyorum.
Ee, geçen gün gözlük randevum vardı yine. Daha doğrusu gözlük değil, göz randevum vardı. Ee, altı yedi ay falan geçti, hatta daha fazla da olabilir. Son gözlüğümü alışımın üzerinden. Ve yine gözlerimin büyüdüğünü hissettim. sıfır yetmiş beş, e, miyop ve astigmattı ki büyümüş, bir yirmi beş olmuş. Böyle altı yedi ayda bir sürekli bu büyüyor ve ben her, e, o altı yedi ayın sonuna geldiğimde biraz daha az görmeye başlıyorum her seferinde olduğu gibi. Doktora gittim, göz ölçümümü yaptırdım ve işte lens denemek ister misin dedi. E, bir lens verdi bana, birer tane. Bir aylık kullanılıyormuş, henüz takmadım. Ve, e, şu an işte solüsyon almayı bekliyorum, bir onları deneyeceğim. Ama eğer daha önce lens kullananlar varsa beni bilgilendirirlerse sevinirim bu konuda. Ben normalde bir lens ölçümüne girmedim hastaneye gittiğimde. Normal gözlük için göz ölçümüne girdim ve, e, gözlük için göz ölçümü de bildiğim kadarıyla lense uygun değil. Ama doktorum herhangi bir şekilde, e, ekstra bir ölçüm istemedi, ek bir ölçüm istemedi. Lens denemek ister misin dedi ve verdi. E, deneyeceğim. İşte denerken ne yapmam gerekiyor, nelere dikkat etmem gerekiyor veya gözlükten lense geçersem eğer hoşuma giderse, daha rahat olursa benim için devamında neler yapmam gerekiyor? E, lensle ilgili bilgisi olanlar varsa ve beni bilgilendirirlerse çok sevinirim. Bu videoda pek keseceğim yerler olmayacak galiba. Açtım ve hala konuşuyorum. altı buçuk dakika falan olmuş. Last of Us'ı izledim. Ee, geçen haftalarda iki hafta falan oluyor galiba biteli. Ve hem keyifliydi o bitirme serüvenim, hem de bitirdikten sonra gerçekten anlatmak istiyordum. E, değerli dizilerden biri oldu bittikten sonra benim için. Sezon finalinde ve iki yıl daha gelmeyecek. iki bin yirmi beşin Ocak ayında gelmesi planlanıyormuş, yayınlanması planlanıyormuş. O yüzden biraz daha bekleyeceğim ve beklerken de üstüne konuşabilirim diye düşünürken işte ben gittim kendimi oyuna verdim. Bir de ya bilmiyorum yaşadınız mı daha önce kendi hayatlarınızda. Böyle insan bir şeyler, e, üretmeyi ve işte kendini geliştiren şeyler tüketmeyi bıraktığı zaman hayatı da çok kolay salıyor bence ya. Hiçbir şey yapası gelmiyor insanın. Böyle herhangi bir konuda tutkunuz varsa onları bile, bile yerine getiresiniz gelmiyor. Özellikle işte, e, modunuzu değiştiriyor, enerjinizi düşürüyor, yemek yemek istemiyorsunuz, kendinize vakit ayırmak istemiyorsunuz. Ya bu işte bir oyunla olabilir, gelecek kaygısıyla olabilir, e, maddi manevi herhangi bir şeyle olabilir. Engellenmesi bu hayat tutkusunun en azından yaşama sevinci yaşadığı anlara getiriyor. Motor geçiyor şu an.
Bu videoyu siyah beyaz çekmek istiyordum ben. Ama geldikten sonra fark ettim ki bu manzara şu an siyah beyaz çekmek isteyeceğim bir manzara değil. O siyah beyazı sonraki videolara erteliyorum. Arada bir çekmek istiyorum ama ben siyah beyazı çok seven bir insanım. Çünkü siyah beyaz aslında böyle, e, dışarıda gördüğünüz renkleri, onların birbiri arasında kurduğu üstünlükleri ortadan kaldırıyor. İnsanlar arasındaki farklılıkları bence çok büyük oranda ortadan kaldırıyor. Ve bu örtücülüğü ve aslında bir nevi eşitleyiciliği de benim çok hoşuma gidiyor. E, o renklerin verdiği, e, doygunluğu, insanın dikkatini çeken noktaları bir nevi eşitliyor. E, absorbe ediyor sanki. E, bu da biraz daha, e, aslında orada gerçek güzelliğiyle bekleyen ve dikkat çekilmeyi hak eden, e, dikkate değer şeyleri ortaya çıkarıyor bence. Çünkü düşünsenize, işte iki tane beyaz sandalye var, bir tane de kıpkırmızı sandalye var. Normalde o sandalyelerden kırmızı olanı insanın dikkatini çekiyor. Ama beyazlar çok daha değerli olabilir bazı zamanlarda. İşte o siyah beyaz <laughs> ortaya çıkınca, e, eski filmlerde de ben bunu çok hissederim. Her şey bir anda eşitleniyor. Yani bir ton farkı oluyor yine aralarında ama o kırmızının canlılığı ortadan kalkıyor. Biraz şöyle denizi göstermek istiyorum. İnsanlar yürüyor bir yandan. Böyle kendisiyle baş başa kalmış, yürüyen, müzik dinleyen, koşan, bazen işte köşeye, çimlere falan geçip oturan insanları görünce yine bu, e, yaşam enerjim yerine geliyor benim. Daha iyi hissediyorum ve daha iyi hissederken de en azından dışarı çıkmanın, işte kendini dışarı atmanın verdiği keyfi, e, biraz daha iyi anlıyorum. İnsan eve kapandıkça çünkü sürekli günden güne enerjisi düşebiliyor. E, bu işte güneşten, havadan, bulutlardan, ondan bundan mahrum kaldıkça dört duvar arasına kısılıyor ve kısıldıkça da üretkenliğini kaybediyor. Kendine, e, verdiği özen azalıyor. Sonuçta dışarı çıkarken aynı zamanda insan içine çıkıyorsunuz. Ve genelde insanların çoğu işte dışarıya çıkarken daha özenli davranır kendine. Ve bu dışarıya çıkma serüvenini de diri tutmak, bu aktiviteyi, e, devamlı yerine getirmek aslında kendinize de devamlı özen vermenizi, özen göstermenizi sağlar. O yüzden, e, şu an bunların farkına varınca biraz daha hem iyi hissettim hem de o oyunla geçen bir hafta için kendimi bir yandan kötü de hissettim ama genelde böyle şeylerde hiç pişman olmuyorum ben ya. Yaptığım şeyler çünkü hani hep beni buraya getiriyor klişesini söylemek istemiyorum. Öyle bir şey değil derdim.
E, beni buraya getirmekten ziyade o an, e, yapmak isteyip, e, yaparken de keyif aldığım şeyler oluyor. Oyun zaten oynarken keyif veren bir şey ama oyundan çıktığınız andaki dünyanızı, e, çok yozlaştırıyor. Oyunun kötü olan tarafı orası bence. Rüzgar da biraz azaldı sanki ama dışarıdan hala sesler geliyor. Ona da yapacak bir şeyim yok açıkçası. Dışarıyı izlemek çok keyifli ya. Ben <laughs> daha kısa bir video düşünüyordum bu videoyu. İşte üç dört dakika falan böyle kısa kısa sohbetler şeklinde ama kapatamıyorum şu an kamerayı. Biraz yürümek istiyordum normalde burada. Yürüyerek etrafı göstermek istiyordum. Hem de yürüyerek konuşmak istiyordum. Ama şu an yerimden kalkarsam daha rüzgarlı bir alana kapılacağımı düşünüyorum. E bir de, e, şu an en azından hem manzarayı hem insan yok etrafımda videoyu, e, işgal edecek. E, o yüzden yerimden kalkmak istemiyorum. Biraz daha sakin bir saatte geldiğimde burada daha uzun yürüyüşlerle video çekmeyi de planlıyorum açıkçası. Last of Us diyordum. Last of Us'ın, e, oyununu izlemiştim ben ilk çıktığı zaman. Sonra, e, ikinci oyun geldi, onu da izledim. Oynamadım ama, e, oynayan insanların videolarını izledim. Hem senaryosu hem içindeki tutarlılıkları, oyunun işte dinamikleri falan çok hoşuma gitmişti o zaman. E, böyle pek hikayeli oyun seven bir insan değilim ben. İzlerken güzel oluyor gerçi ama oynarken pek sevmiyorum. E, dizi film izlemeyi tercih ediyorum onların yerine. Ama Last of Us çok hoşuma gitmişti. Ve, e, izlerken hep böyle acaba oynasam mı, oynasam keyif alır mıyım diye düşünüyordum. Sonra işte bir vakit geçti. Unuttum ben oyunu da, e, oynamayı da ve dizisinin çıkacağını öğrendim. Ve baktım ki Craig Mazin gibi bir adam var, e, başında. Bir de, e, Last of Us'ın yapımcısı olan Neil Druckmann var. Yaratıcısı Last of Us'ın. Craig Mazin da Chernobyl'in yaratıcısı. Ben Chernobyl'in beş bölümünü de o kadar tutkuyla izlemiştim ki unutamıyorum. Böyle, e, Ekşi Sözlük'te bir yorum görmüştüm. Her bölümde <laughs> e, metal kokusu geliyor burnunuza diye. Cidden öyle bir diziydi Chernobyl. Çok kaliteliydi. Ve oyuncuları da çok, e, iyiydi. Çok iyi oyunculardı. Rollerine çok oturan oyunculardı. E, ve uzun tutulmamış bir diziydi. Her şeyiyle dört dörtlüktü benim için. Ve bu iki ismin Last of Us'la bir araya gelmesi açıkçası heyecanlandırdı beni. Ve ilk bölümden itibaren de, e, heyecanlarım yerini buldu. Çünkü hem ilk bölüm hem de sonrasında gelen bölümler aksiyondan uzak, e, daha sinemanın, televizyonun, e, görsel alanın yani sanat tarafına odaklanan, diyaloglara odaklanan, manzaralara, sinematografiye odaklanan noktalardı.
Her bölüm. Ve, e, aslında yapımcıların bunu seçmiş olması da benim daha çok hoşuma gitti. Çünkü oyunlarda sürekli aksiyon var. Sürekli işte vurdu kırdı, e, insanları diri tutan, heyecanlı tutan bir yanı var oyunların. Ama dizide de bu iki insan, özellikle işte Neil Druckmann, bu projenin yaratıcısı, farklı bir noktasını anlatmış olmak isteyebilir. Ki ben bunu anlayışla karşılıyorum ve benim, bu niye sürekli bozuluyor ya? <laughs> Benim, e, hoşuma giden bir şey bu. Zaten oyunda bütün aksiyon tarafını gördük ve o karakterlerin de yaratıcıların kafasında belli iç dünyaları var. Ve bu iç dünyalarını görmek, yaşam tarzlarını, fikirlerini, e, neden o halde olduklarını daha iyi anlamak benim için her zaman tercih edeceğim taraf olmuştur. Ve kaliteli diyaloglar olduğu zaman ben bayılarak izliyorum herhangi bir diziyi, filmi, yapımı. Ve diyalogların da çok yerinde, çok dolu olduğunu düşünüyorum bu dizide. O iki karakter arasındaki bağ, e, önceki bölümlerde, dolgu bölümlerde diğer karakterlerle bağları, o diğer karakterlerin birbiriyle bağları o kadar iyi işlendi ki. Ben hala en sevilmeyen bölümdür, e, birçok homofobik tarafından çünkü linçlenmişti ama üçüncü bölümün, e, en iyi bölüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada dizinin ana karakteri olmayan iki karakterin iç dünyasını, kendi yaşamlarını o kadar detaylı gördük ki ve bu detaylılık beni bir dakika sıkmadan kendini izletti. Ya bir yandan, e, yıllar geçiren iki karakter var ve bu iki karakteri biz, e, kendi aralarında oluşturdukları mizahla, birbirlerine kızma noktalarıyla, işte hayatta kalmalarını sağlayan o küçük sevinçlerle, diğer karakterlerle olan bağlarıyla falan her noktalarıyla gördüğümüz için ve bunlar çok detaylı hazırlanmış olduğu için bayılarak izlemiştim o bölümü. Ya tıpkı bir böyle sanat filmi kesiti gibiydi benim için o bölüm. E, dizilerde genelde o tip bölümleri görmüyoruz çünkü. Ve o bölümden sonraki bölümleri de yine, e, beğenerek izledim ama o bölüm benim için, e, zirveydi ilk sezon özelinde. E, ilk sezonda yine ya beş ya altı tam hatırlamıyorum ya, bir bölüm daha vardı böyle. E, Ellie ve Joel'un, e, birbiriyle bağlarını güçlendiren. Yine o bölümde, e, o azim, işte birbirlerine karşı olan sorumlulukları ve bağın oluşmasıyla birlikte birbirini hiçbir şekilde bırakamamaları falan çok dokunmuştu bana. Bu arada çok, e, ciddi spoilerlara girmiyorum. Kimsenin izleme keyfini kaçırmamak için merak etmeyin. Bu anlattıklarım, e, diziyi izlerken, e, bir sürpriz bozan olmayacak sizin için. Her neyse. Öyle. E, hem üçüncü bölümü benim için zirve olan bölümü hem de diğer bölümleri büyük bir keyifle izledim ve izlemeyenler için önerebileceğim bir dizi. H B O kolay kolay boş kurşun atmıyor ya. Onu anladım, gerçekten anladım. Böyle bazen umutlanıyorum Netflix'e diyorum. Biraz daha kaliteli projelerini arttırsın. Diğer işte Amazon falan da arttırsın. Onlarda da var iyi diziler ama H B O'ya gelince on iş yapıyorlar ve sekizi dokuzu o kadar kaliteli oluyor ki bir diziyi sırf H B O dizisi, e, olarak bile, e, izlemek isteyebiliyorsunuz bazen. Yani herhangi bir şekilde konusuna bakmadan, ne oluyor burada demeden, işte o H B O amblemini görünce, orada logoyu görünce doğrudan, e, diziyi izlemeye başladığım oluyor. Ve genelde de yanıltmıyor ya. Genelde H B O dizileri, e, her seferinde bana farklı noktalarını öğretiyor hayatın, gösteriyor. En azından, e, o bazen iç sıkkınlığım oluyorsa, işte biraz daha farklı şeyler tüketmek istiyorsam onu karşılamış oluyor. Ben bayağı konuştum ya. Ben bayağı konuştum. Ve böyle hiç kesmeden <laughs> sağa sola bakarak, ığlayarak falan konuşunca doğaçlama biraz sıkıcı olabiliyordur belki. Umarım çok sıkıcı olmamıştır şöyle. Biraz uzaklaştırayım diyorum kamerayı. Ama o zaman da ses daha kötü gelmeye başlayacaktır büyük ihtimalle. Yine ben bir arkamı göstereyim şöyle. Çok güzel değil mi ya? Hiç de anlamıyorum biliyor musunuz video çekmekten. Şu açılara bakar mısınız? Lensle ilgili önerilerinizi bekliyorum ya. Gerçekten beni gözlükten kurtarırsa, ki gözlüğü seven bir insanım, çok müteşekkir olacağım. Çünkü bazen gözlüğümü unutuyorum. Bazen böyle kulaklık taktığım için kulaküstü kulaklarımın kenarını acıtıyor falan. Ya sürekli gözlük, e, gözlüğe bağımlı olmak insanı yorabiliyor. İkisini birlikte kullanabilirim ya da bir süre lens kullanıp sonra işte aynı numarada gözlük yaptırabilirim, bilmiyorum. Mesela bakın şu an gözümde gözlük yok ve, e, sürekli sağa sola odaklanıyorum. Çok fazla bakmıyorum kameraya. Çünkü gözlerim bir yerden sonra acımaya başlıyor benim. İşte kısıyorum zaten gözlerimi, fark ediyorsunuzdur. Etkisi oluyor gerçekten. Şöyle oturup videoyu açıp devamlı sohbet etme alışkanlığımı biraz değiştirmem gerekiyor. Çünkü videolar daha monoton oluyor böyle. Ee, izlerken sıkılabilir insanlar. Ama işte benim hoşuma gidiyor. <laughs> Biraz kalkıp böyle yürüyerek, işte vlog tarzına çevirerek, farklı şeyler deneyerek daha izlenebilir hale getirebilirim. Aslında izlenebilir hale getirmekten ziyade benim de yapmak istediğim videolara biraz eklemek istediğim şeyler var. İzlerken çok keyif aldığım tarzda videolar var. Bunlar da zamanla olacak. Ben vlog montajlamayı hiç bilmiyorum ya. Bu vlog da galiba vlog diye okunuyor. Ben biraz da telaffuzlara özen gösteren biri olduğum için dikkat etmeye çalışayım bundan sonra ona. Ya sonuçta, e, bu vlogları insanlar sürekli böyle dışarının gösterildiği, e, daha böyle gezme şeklinde, oradan oraya atlanan, müzikler giren falan videolar zannediyorlar. Ama vlog aslında videolog, yani video günlüğü. <laughs> Blog gibi. Blogdan farkı bunun video oluşu ve ben geçip böyle oturup konuşarak vlog hazırlayabilirim.
Ki hazırlıyorum da şu an. Bunları biraz değiştirmek isteme sebebim, e, insanların alıştığı tarzda vloglar ve, e, benim de onları yapmak isteyişim. Yani bunların devamı olacak ama bir yandan da onları yapmak istiyorum. En azından montaj konusunda kendimi biraz geliştirmek istiyorum onlara karşı ya da onlara dair. Ben biraz kalkayım, yürüyeyim. Yürürken karşıyı çekeyim, kendimi çekmeyeyim. Belki bazen kendimi de <laughs> çekerim, bilmiyorum. Ve, e, oralara müzik falan koyarım belki, hızlandırabilirim. En azından biraz, e, denizi görmüş olursunuz izlemek istiyorsanız. Rüzgar biraz daha arttı. Güneşi arkama aldığım açıdaki işte ışığım azaldı. Umarım çok karanlık değildir o video. Şu anki hali çok daha güzel geliyor bana, gözüme. Umarım buna yakındır az önceki videonun, e, kalitesi de. Çünkü güneş arkamdaydı o videoda. Şimdi kalkacağım, eve gideceğim. Videoyu montajlamam lazım. E, bir de zaten buraya yine gelirim ve birçok farklı noktada video çekmeye devam ederim. O yüzden bu videoluk bu kadar olsun. Eve gidiyorum ve giderken de sürekli kedi görüyorum. Mama almadığıma pişman oldum ya bugün. Ama yapacak bir şey yok. Görüşürüz.